Ya
Efendim Sayın Feyyaz Köşker soruyorlar. Mezarların birbirlerine çapraz duruşu ilginç değil mi? O da galiba öyle göründü. Çapraz değil onlar.
Hmm.
Şu şekilde duruyor. Şöyle. Şöyle.
Biri, biri ileride, biri geride olunca çapraz.
Şu iki şey şeklinde. Ee, şimdi o mezarların altı epey derin onlar. Kıbleye çevirmek için şimdi mezar şöyle ya, şu toprak şöyle. Bunu kazdığınız vakit altından şu şekilde bir yer çıkıyor. Mezar böyle duruyor ama cenazeler buraya bakıyor, kıbleye bakıyor.
He, üzerini tam yapmamışlar.
Şeyde, evet. Üstüne şey yapmamış olur çünkü ot, toprak, ot falan orası.
Hı.
Evet efendim, ee, o kadar çok soru geliyor ki şeylerle ilgili. Efendim bir yazar, Enver Paşa Ergenekoncu'dur, Ergenekon Enver zihniyetine sahiptir.
Yok ya. Allah Allah.
Ergenekon'un ne olduğunu daha bilmiyoruz yani devam eden bir şey hakkında. Enver Paşa Köşkü İstanbul Kuruçeşme'de mi, ne tarafta? Hayır. Enver Paşa Köşkü efendim duruyor. Ee, Kuruçeşme'de değil. Ortaköy biraz geçin. Enver Paşa ve Naciye Sultan koruları vardır, oradadır.
Özel mi devlette mi?
Hı?
Özel mi devlet kurumlarında mı şu anda?
Biraz da bu,
Anlamadım.
Köşkler özel bir şahısta mı?
Aile sattı, özeldi, şahıstı.
Şahısta mı?
Şahıstı. Satıldı ama.
Tamam.
bu çok farklı isnatların bir sebebi de paşanın çok farklı kesimlerden düşmanının olması.
Hmm. Ya, ya bir de Türkiye'deki hava
Bir şöyle,
Yani efendim şimdi burada ne Enver Paşa'yı temize çıkartıyoruz? Çünkü temize çıkaracak bir şey yok.
yok yok.
Hakkında bir suçlama yoktur.
Anlatılıyor. Hatasını da söyledik, cehaletini de söyledik, şeyini de söyledik.
Bahsediyoruz. Ama ona öyle diyorsan buna böyle diyorsun.
Bir de Türkiye'de Türkiye'deki siyasi zemine göre tarihe bakış değişiyor. Bak yakın zamana kadar
evet.
Her, hep öyle. Evet.
yani İttihatçı nokta nokta diyenler İttihatçı oldu. Yani böyle İttihatçılar ağza alınmayacak galis küfürler ediyorlardı. Şimdi hepsi İttihat Terakki şöyle, İttihat Terakki böyle öv övüyorlar. Yani böyle enteresan ya. Yani bunlar üç beş sene içinde değişti yani.
Hani o meşhur söz hatırımıza geliyor. Tarih tarihçilere bırakılmayacak kadar önemlidir diye. <laughs> Öyle bir şey var.
Ya Sayın Uğur Sönmez Özlü.
Ve bizim
Kıskandım eski Türkçe göndermesini, ben de Göktürkçe gönderdim diyor. Göktürkçe okurum efendim ben. Ama açılmıyor.
Göktürkçe mi de?
Untitled'daki JPEG diyor, açılmıyor.
Tanınmamış.
Ha?
<laughs>
Yok, e, iliştirilmiş.
Ee, başta Göktürkçe.
şöyle bizim siyaset de biraz yakın tarihten besleniyor.
Açılmıyor.
Evet.
Türkiye'deki siyasi şeyler, bunun çok önemi var yani böyle olayların çarpıtılmasında.
Tabii tabii yani öyle.
Dolayısıyla kullanıyorlar.
Çok şöyle bir şey var. Eğer benim siyasi görüşümü desteklemiyorsa, ona zemin hazırlamıyorsa bir tarihi olayın hiç önemi yok.
Tabii bütün mesele o.
Yani olay burada.
Sayın Hasan Ürkmez.
Çok teşekkür ediyorum <laughs> gönderdiğiniz fotoğraf için. Ee, şu ismi yazayım da çünkü mesajı otomatik gidiyor. Bu mesajı saklayalım. Hasan, pardon yanlış. Ürkmez, evet.
Hasan Ürkmez dedin.
Hasan Ürkmez. Ee, şeyi göndermişler. Berlin'deki Enver Paşa Köprüsü'nün fotoğrafını. Eski ve yeni iki adet fotoğrafını.
Enver Paşa Köprüsü mü var orada?
Enver Paşa Köprüsü var orada.
Hmm. Ne zamandan kalma?
O yıllardan ben şimdi... Ha.
Eğer hala silmemişlerse Almanlar çok vefalı o zaman.
E Berlin'de o zaman
Hayır abi.
Eski hali de var, yeni hali de var.
Bu yani savaş sırasından verilmiş.
Evet, bak bu eski hali.
Hmm.
Köprünün.
Ya bizim dışımızda böyle zırt pırt isim değiştiren şey yok ki. Yani bir Ruslar yaptı.
Bu da yeni hali.
Onlar eski yanını.
e, demin o isim listesini
Şimdi siz biraz konuşun. Ee, ben şurada bir fotoğraf bulmaya çalışacağım. Ee, Sayın Hasan Ürkmez'e ben de bir hediye vereyim. Köprüde Enver Paşa'nın fotoğrafını göstereceğim size.
Ha o köprüde.
Kendi adını taşıyan köprüde.
Kendi adını verilmiş. Yani o bizde var yani zırt pırt gündem değişiyor. A partisi geliyor değiştiriyor. B partisi geliyor bir daha değiştiriyor. İşte demin yer isimlerinde vesairede de Türkiye'de maalesef şey yok. Yani bu tabii bunun, bunun en önemli sebebi ben şunu görüyorum. Oturmamış bir devlet Türkiye. Oturmadı. Yani böyle daha zemin oturmadı. Yani bu Osmanlı'nın son döneminde de böyleydi. Cumhuriyet döneminde de. Yani daha e, olmadığı için, tam oturum olmadığı için böyle gündeme göre değişiyor.
Ha.
Bir de şunu çok önemli görüyorum ben. Aslında tarih, ortak tarih şuuru, bilinci bir milleti oluşturan önemli e, değerlerden
Tabii.
Tarih konuşalım lütfen, felsefe konuşmayalım.
birisi.
Felsefe konuşmuyoruz.
Oo.
Evet, tarih felsefesi konuşuyoruz.
Tarih felsefesi konuşuyoruz.
Şimdi Türkiye'de belli bir kesimin en azından şöyle yüzde elli altmış gibi bir oranın itimat edebileceği bir tarih maalesef ne şuur olarak ne bilgi olarak ne de iyi güven olarak veremedik yani.
Olmaz. Yoktur. Ya yoksa bir, bir adama birisi Kızıl Sultan öbürü Ulu Hakan der mi?
Güvenmiyor insan.
Yani bu kadar zıt olmaz. Yani yani şey tamamen o.
Aradaki uç şeye bakın.
Tarih
Mesafe değil mi aradaki?
ya Enver'e
mesafeli. Şairler de öyle. Yani bir kısmı kalkar Ziya, şeyi e, Ziya Gökalp'ı tutar. Bir kısmı kalkar Nazım Hikmet'i, bir kısmı e, Necip Fazıl. Yani şair ortaktır. Bir milletin ortak değeri olması lazım. Türkiye'nin en büyük problemi maalesef o. Ta, tabii tarih tarihte de öyle, o şeyde de öyle.
Çünkü aynı dili kullandıklarına göre değil mi? <laughs>
burada bakıyoruz, akşam on birden beri konuşuyoruz. Öyle bir portre çıkıyor ki bir taraftan savaş sonrasında Enver düşmanları beliriyor ve inanılmaz bir şekilde onu böyle vatan haini göstermek için her türlü dokümanını da uyduruyorlar ya da yazıp çiziyorlar.
Hı. Tabii. Hı hı.
Bir taraftan Turancı kesime onu bir kahraman ilan edip e, o, onun yazmadığı, söylemediği şeyleri atfediyorlar. İki tarafta da ve uç noktada ve bu her kesimde de böyle, ya e, kahraman ya hain, arası yok.
Hay Allah'ım. Ya ifrat ya tefrit.
Hiç değişmez yani, öyledir. İşte oturmamıştık tam. Zamanla olacak.
Kolaya kaçmakta tabii.
Efendim ee, lütfen konuşmaya devam edin çünkü
Sen ara.
Fotoğrafı arıyorsun.
vadi, hayır buldum resmini açmıyor. Çok büyük diyor.
Göktürkçeyi mi açamıyorsun?
Büyük şeyi açamadım. Belki açar. Hayır şeyi Enver Paşa Köprüsü.
Ha, köprüyü açamadın.
Ha.
O Mein Kampf'ta Enver Paşa'dan bahsetmiş de çok hatırlıyorsunuz değil mi o?
Açtık. Mein Kampf'ta
Ama
Kavgamda mı diyorsun? Hitler'i.
Evet, kavgamda.
Kavgamda.
Bizde Enver Paşa gibi bir kahraman yoktu diyor.
Onu bilmiyorum o ifadeyi.
fakat şunu da e, burada kabul etmek lazım. Biz Enver Paşa Turancı değil dedik, doğru. Ama bugün böyle bir işlevi model olarak, imaj olarak var. Bana bir zaman bir şey dedi ki Türkmen, böyle konuşuyoruz. Enver Paşa dedi, aleyhinde söz söyleyenin alnından vururum dedi.
efendim o da çok, o da çok büyük kahramandır tabii.
<laughs> Şimdi inanın yani.
Efendim nasıl çıkacak resim bilmiyorum ama Sayın Hasan Ürkmez,
Enver Paşa.
resminize tekrar teşekkür ediyorum. Bu da benden size bir hediye. Enver Paşa eşi Naciye Sultan'la beraber kendi ismini taşıyan köprünün üzerinde.
Bu Türkiye'den kaçtıktan sonra mı?
Ah, hiç gözükmüyor.
Ayrıldıktan
Aa, kaçtıktan.
Evet.
kaçıncı laf gelir. Herhalde yani başkumandan gene o da değil. Evet. Daha fazla yaklaştıramıyoruz. Köprü eski halini görüyorsunuz.
Bu da çok kötü yani.
Oradaki kişi Enver Paşa ve eşi Naciye Sultan'dır.
Bu da...
Yakınlaşabilse fotoğraf şey, e, sakal bırakmış.
Hmm.
Kılık değiştirmiş, yuvarlak gözlükler. Çenesinde bir keçi sakalı o şekilde gizleniyorlar çünkü. Evet.
Bak burada es geçtik belki bu Hüsamettin Öztürk'ün anılarını neşreden,
Semih Nafiz mi?
evet, Kansu'nun, Kansu mu Tansu muydu? Semih Nafiz
Sami, Safi, Samih Nafiz Tansu.
Tansu, evet. Onun e, Enver Paşa tahlilleri hakikaten bilhassa o Türkiye'den ayrılırken yaptığı tahliller çok önemli yani.
Efendim.
Ya şey, şey bir tarafı var.
Evet.
Böyle e, reel olmayan bir tarafı var.
Kimin?
Yani Enver Paşa'nın. Yani böyle tam e, muhakemede bazen hayale kaçıyor muhakemeler. Yani tam bir hayalperest değil. Ama şey yani
Hayalperest.
Fazla idealist.
e, yani idealist değil, yani böyle hayal yönü bazen çok ön plana çıkıyor Enver Paşa'nın. Yani şey değil mesela bu Atatürk'te olduğu gibi daha e, hesap e, hayır hesap kitap şeyini yapamıyor.
Aa, bu mukayese bile edilmez. Mukayese bile edilmez.
Yani ben mesela şunu düşünüyorum. Eğer İstiklal Savaşı'nda Enver Paşa olsaydı mesela en sonunda Musul'a girmeye kalkar ortalığı karıştırırdı hiç.
Evet.
Yani Atatürk mesela durması gereken yeri biliyor. Yani çünkü bir
Sayın Şahin Alhan, teşekkür ediyoruz efendim. Fotoğraflarınıza. Yalnız onların resimlerin üstünde kanal diyor. Kanal değil, onlar Kudüs fotoğraflarıdır.
hmm.
Kudüs gezisidir.
Bir de Mustafa Kemal ve Enver Paşa'yı kıyaslayınca İlber Hoca çok güzel bir şey söylüyor. Enver Paşa'yı çok ekstrem buluyor ve diyor ki Mesela Sultan bütün, Sultan'la ilgili bütün ipleri koparmıştı.
Hmm.
Ama Mustafa Kemal karşı çıkmakla birlikte mesela ikinci. Abdülhamit'e hiçbir zaman ipleri tamamıyla koparmıyor. Yani onun öyle bir realist tarafı var. Ama Enver Paşa mesela bir şey sevmeyince tam tam sevmiyor. Bir şey koparınca tam kopartıyor.
Şimdi her ne kadar şiir yazdığımı bilmiyoruz. Onu Murat Bey söyler ama fakat mektuplarındaki o şiirsel üslubu
Şairliği var mı?
Şiiri yok.
Hmm.
şiir